Gir.
Part part kırparız bundan sonra gittiği kadar.
Gir.
Gir.
Giriyor.
Gir.
Gir.
Gir artık.
Daha çıkmamışım ki gireyim dur. <laughs> Her çıkışı bir girişi var.
Her girişinde bir çıkış var.
Oo, büyük laf.
Ne?
Zombie Apocalypse.
Baş.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün Civilization 5'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Neden hızlı konuştuğumu hiç bilmiyorum. Ekiple devam ediyoruz. Tavşan kulaklarımla size Mısır İmparatorluğu'nu sunuyorum. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kal.
Görüşürüz dedi ya.
<laughs> Evet, görüşürüz.
Adam kovmaktan beter etti. Görüşürüz dedi ya. Kanka gidin dese anlarım yani.
<laughs>
Kanka hadi gidin dese tamam ben de giderim ya.
<chuckles>
Ayıp yani.
Nasılsınız? Nasıl?
Şükür ya. Yaylada otlatıyoruz ya işte. Ya. Hayvan otlatıyoruz.
Her hafta Mehmet abiye savaş açtı.
Gel de
Bak sağda gizli planlarını sunuyor. Yener abi senin nasıl gidiyor? Abi ne yapıyorsun lan?
seni Alman panzerlarıyla karşılaştırayım.
Yener abi şey Nazi şeyi uyguluyor herhalde. Kanka Alman sen misin Yener abi belli değil.
Kanka şimdi Arabistan büyüyecek ya. Almanya'da Arabistan'a şey yapacak. Çaktırma. Büyük Arabistan alınca bir anda büyüyeceğiz.
Yalnız yani senin aran İsrail'le bozulacak. Yani benimle bir alıp veremediğin yok.
Siyasete girmeyelim. Video telif yemesin ya ben.
Ya kardeşim burada İsrail yok adam gibi.
Sonra FBI open the door girmesinler bak.
İşte bak olmuş milattan önce 4000 ya.
Evimize basın. Bas artık bas.
Onu
Teknoloji ilerlesin. Bas da teknolojimizi bir ilerletelim.
ulan milattan sonraya geçemedik Yener abi.
Mübarek. Ne oldu lan? Biri anlaşma kabul etti. Kim lan o? Biri anlaşma nerede?
Oo,
Kim lan o? Sacacar hizaya gelirsin de bakayım. Sen mi yaptın?
sınırlarından geçmek istiyormuş. Ha.
Abi bak orada.
Bana da biri Sado altın verirsen geçiririm bebeğim.
Aynen. Bedavaya geçip
Bedavaya geçiş yok.
değerli topraklar onlar bak.
Yani otlak arazim var orada. Bir daha teklif yapsana bakayım bir.
Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim, Tarangoku Yener abi zaten o belli oluyordur ama H'yi anlamayan Mehmet kardeşimiz H. Sadocan da Sadocan zaten onu boş verin.
Ya şimdi biz aramızda Hector diyoruz da oradan he yani.
Evet. Han'dan geliyor işte Mehmet Han Hazretleri.
Estağfurullah.
Ya yamyam mısın, barbar mısın nesin? Oğlum dur lan, işçiyi daha yeni çıkardım. Ne geliyor?
Yemeğe geç.
Ay yiyorsa gel lan. Hadi, hadi diyorsa işi bırak. Bak yukarıyı keşfetmiyorum. Hadi bütün gün seninle uğraşacağım. Hadi gel. Hadi.
Uğraşırken tuşa bassana kanka.
Şimdi
Bir dakika. Çiftliğini yap. İş. Aman aygın. Harika.
Tamam, hazırım ben, bastım.
<laughs> Barbarlar hoş geldiniz. Anlaşabiliriz, bu topraklar ikimize de yetebilir barbarlar.
Yeter yeter.
İkimize de yeter yani bu topraklar. Ben de
Bu arada cidden sıkıntı. Ben kimseye de pabuç şeklinde bir adadayım galiba ben.
Valla ben de ufak bir adadayım herhalde. Sado,
Ya da kovboy ayakkabısı var evet.
Hı.
Böyle kaçarsın göt herif sen.
durum nasıl? Benim geldiği yer.
Ey. What the
Ne oldu lan? Ne oldu?
Benim oyunda bir bug var.
Bunu yaptıktan sonra bize nasıl bir girişi olacak? Tamam.
Ne oldu ki?
Hayır, önemli değil, çıkışı nasıl olacak?
Çok güzel olacak yani.
Abi benim oyunda bir bug var.
Ne bu?
Ne boku var? Ne boku var?
İşçi çıkarttı şimdi.
Ne?
Politikadan lan o.
Ama hala bir şey çıkartıyor. Hala bir şey kalmış daha çıkartıyor.
<laughs> Tövbe yarabbim. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Hala bir şey mi çıkardı?
Tövbe estağfurullah. Bir şey çıkartıyor ne demek?
Vallahi bir şey kalmış.
Oğlum bak, bu değil.
Bug var oyunda.
Sen şehrinden şeyi geri değiştiriyorsan ondan kaynaklanıyordur. Hani şehrine tıkladığında orada yiyeceğe odaklan, üretim odaklan var ya, o değiştiriyordur üretimini. Bir arttırıp bir eksiltiyordur. Ona dikkat et. Buk değil o yani.
Bir de yanlışlıkla oradaki üretim varken başka üretime değiştiriyorsunuz.
Hı hı.
O sıfırlanıyoruz.
O da unutmuş.
Sana unutmuş ya.
İyi de değiştirmedim ki.
Ay ay.
Neyse bir sonraki el bakacağız.
Devam ettim mi?
Bir daha çıkmazsa.
Bir daha çıkmazsa değil.
Bir otla yapamadınız orada ya.
Hadi ama 2 saattir sizi bekliyorum.
Senin yüzünden pantolonum yok.
Oha! Adamın pantolonu
Donuma yoğurt
Yırtıl dedim.
Yırtılma neyi yırtıl?
Kapıyı beklerken pantolonu yırtmış.
İyi, başka bir şey yırtılmadı.
elime sıçradı. Ya bak minnacık bir asker kalmışsın. Bana dalıp öldün. Ne oldu şimdi? Bok yorunu öldün. Ne yani?
Evet.
Hiç.
Ben kendi kendine öldüm. Ben sanmadım.
Fena bir şey var.
Şimdi arkadaşlar şuradan Tektonik'ten yazıyı keşfedelim ki millete böyle çaktırmadan yanlış imzalar attırarak. <clears throat> Ay, sesli mi dedim ya ben bunları?
<chuckles>
Yok, duymadım.
Yok.
Ha o zaman. Ya ilk biz vurursak abi hani milleti kandırma şansımız artar değil mi?
Ha, pardon pardon.
Aynen. Evet. İyi açıkladım. Şimdi arkadaşlar şu nereye yapılıyor? Bakın tam buraya yapılıyor. Bak koca temeli atıldı. Üçgen şeklinde görüyorsun.
Kemerini attık. Bu bitince efsane olacak gençler. Bu arada benim dışında şehir devleti kuran yok.
Ben buldum, turu buldum.
Tur mu? Tur iyidir ya. Savaşçı mıydı Tur?
Hı. Kılıç resmi.
Aynen. Yanlış hatırlamıyorum ben. Tur iyi ya abi. Müttefik oranla. İlla para vermek zorunda değilsin işte. Şey yaparsın. Görevler çıkıyor ya. Yap git. Diyormuş başka devleti yık. <laughs> Onu yapma tabii o ayrı. Sonra İskender'i karşılarız.
Aa, şş. Ne diyor? Sınırları aç.
Dur.
Değil mi?
Sado bana anlaşma önerip geri çekiyor oğlum. Çocuk oyuncağı değil vallahi bak kafana.
Tamam. Şimdi düzeldi. Ben de sana açtım çünkü.
Tek taraflı mısın Allah seni. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Benim sol sağda buk var bak tıklayamıyorum şimdi. İki defa gönderdim tıklayamıyorum bak.
Diğerine tıkla.
Sınırları aç, sınırları aç. Aa, makul, makul bir teklif. Teşekkürler.
Adam diyor sınırları bana aç ama ben açmıyorum. <laughs>
Dur lan.
Ben gireyim çıkamayayım.
İki. Tur bir geçsin de bir şey değiştirelim.
Bak bunda şey olsa komik olurdu. Sınırları kapatınca dışarı atıyor ya otomatik. Onu atmasaydı bana ben içeride kalsaydı.
Hiç çıkamıyor falan.
<laughs> Aynen. O tam komedi orada.
Heh, şöyle yapalım da.
Şimdi arkadaşlar. Benim kara parçası bulmam lazım. Hala pabuç şeklinde adada olduğuma inanıyorum. Lütfen kara olduğuma inanıyorum. Kara ne?
Adadasın bence ya.
Aha. Kesin karadayım evet. Mermeri de üretelim. Şimdi buradan yiyeceği... Ha. Güzel. Evet devam. Bakalım burada ne var. Yani şuradan bir ümitliyim abi. Şu yukarı taraflar bulutlu ama açılınca karaya dönecek.
Hadi bakalım.
Aslında şurada birleşiyor lan. Aşağı tarafı tam açamadım. Ama barbar vardı ondan açamadım. Sıkıntı yok. Evet.
İlginç şeyler oluyor.
Üretimimizi yapıyoruz. Abi Bugs Bunny'miz oluşuyor şehir.
Çok alametli işler dönüyor bak.
Çok değişik şeyler oluyor ya.
Peki başka devlet gören var orada mu? Ben şahsen hiçbir şey göremem. Ucundan bir şey görüyor gibi oldu ama. İnşallah hayra elamet bir şey. Bakın arkadaşlar şimdi bir de bu Civ'i ilk kez izleyenler için söyleyeyim. Haritamız kocaman gözüküyor yani. Millet diyecek ulan kocaman haritada nasıl vuramadınız yerinizi? Haritanın %75'i bu. O öyle değil arkadaşlar. Ölçek gitgide küçülüyor alan açıldıkça. Yani biz aslında şu an 0.005'lik bir dilimi açtık harita gibi bir şey.
Evet, onun tamamı yeşil olunca daha da fazla açmaya başlayacak.
Öyle. Aynen gitgide küçülecek yani bizim gözüken kısım.
Sado o anlaşmayı kabul etmezsek olabilecek sonuçları ben kabul etmiyorum. Çakal ya bana bir şeyler yaptırmış, yanlış şey yapıyor. Anlaşmayı kabul etmedi, ben sana nasıl savaş açıyorum bak izle.
Oo, iyi. Mehmet iyi kapaklamış ha. Unutmuş unutmuş.
Hadi kabul etme, kabul etme de neler oluyor bak. Birlikler hazır, nasıl geliyorum yanına. Hadi bir kabul etme bakayım.
Vay be.
Genel abi.
Hadi etmesin de nasıl başta bir bitiriyorum ben onu abi.
Asıl altın diyor ya.
Hadi bir
Ben
Demin 8 şeyi falan kandırmaya çalışıyordun ya.
etmesin.
Şu an şeyi diktim. Ben seni anladım ben.
öde.
Ben o andan anladım.
Sadocuğum o yaptığın hatadan sonra bu.
Diktin sana
Yoksa geliyorum bak, hazırım.
seni.
Harbi söylüyorum, kalktım geliyorum.
Bir tane altınını aldı kim bilir, kabul etmiş bulundun değil mi?
Hadi.
Heh. Yok ya, turlar için bir yazıyordu. Bir altın ben veriyormuşum. O A vermiyormuş.
<chuckles> Havaya para.
Şimdi iki yaptım. O bana verdiğimi bir mislini bana veriyor. Artist. Vermeseydi valla Berlin'le geliyordum komple şehirle birlikte çıka geliyordum ha.
Evet. Faiziyle ödüyor.
Faiziyle ödeyecek tabii ha. Ben orada bug olduydu, göremedim onu. O bug'dan yararlandı da çakal.
Sado'ya da unuttum unuttu diyoruz ama bizi işletiyor ha.
Yok, bug oldu ya. Orada bug oldu da görmedim ben onu.
Sadocuğum ha teşekkür. Bak söylemeden nasıl anladım.
Bug'dan yararlanmaya çalıştı benim bug'tan.
Ha, elini içime almışım tamam. Güzel. Yani içime derken şey böyle.
Oğlum çok yanlış abinle uğraşıyorsun. Almanya'yım bak.
Bak Nazileri bir çıkartın. Abo yandın sen orada. Benim Wolfenstein'daki Nazilere benzemez o.
Salar ama ha.
Oğlum yiyip yemeyiz içmeyiz asker çıkarıyoruz lan. Hmm.
Şimdi arkadaşlar yukarı bir adım atacağım ve Barbar beni büfecek. Hazır mıyız? Ha, biraz.
Barbarlar şehrimize geldi. Nasıl oldu dur bakayım.
Yener abi o ikinci şehri kurdum bak. Kimseyi kandır, herkesi kandır, beni kandırma ya.
İkinci mi? Ha, ikinci evet.
Aha Romalı'yı buldum.
Şimdi
Ben oradan anlarım.
İşte.
Julius Caesar'ı buldum.
Ne yapar? Bu arada kim kimdi ya? Tamam Sado'yu görmedim. Mehmet'i bir gördüm Almanya'yı.
Hadi anlamıyorum.
Bu arada arkadaşlar şuradan demografiye bakarsak bakalım durum neymiş.
bir dakika la bir şey.
Daha felaket durumdayız ama biz daha yaşıyoruz arkadaşlar.